Sizlerin genelde problemlerinizin büyük bir kısmının farkındayım. Sizin doğrudan doğruya bu sıkıntıları bize aktarmanız ve yapılması icap eden bir şey varsa üzerimize düşeni yapabileceksek yapmamız, gündeme getirmemiz, iktidara iletmemiz gerekiyorsa onu da elimizden geldiği kadarıyla yapmaya gayret edeceğiz.
Böyle bir platformda Avrupalı Türklerin sorunlarını dile getirdiğiniz için Saadet Partisi yönetimine ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Öncelikle en büyük sorunumuz ırkçılık.
Maalesef yaşadığımız ülkelerde yeterince temsil edilmiyoruz.
Gümrüğümüz Avrupa'nın en büyük gümrükleri olduğu halde kilometrelerce kuyruklar olabiliyor.
Konsolosluklar, büyükelçiler bin dokuz yüz altmış bir yılında neyse iki bin yirmi bir yılında işkencesi hala devam ediyor.
Ben bir veteriner hekim olarak kendi ülkeme dönmekten kaygı ediyorum. Gurbetçiler ülkede halkın önüne atılmış nankör insanlar pozisyonunda nerede olmamız gerektiğini şaşırmış durumdayız.
Türkiye devletimizin Fransa'da açmış olduğu okul bir tane.
Dört senede bir aklına geliyor mevcut hükümetlerin gurbetçileri düşünmesi.
Hakikaten biraz unutulmuş gibi hissediyoruz kendimizi burada.
Çocuklarımızı İslam ahlakına göre yetiştiremiyoruz.
Türkiye'ye geldiğinde cep telefonlarını kullanırken bize verilen sürenin çok kısıtlı olması, o anlamda da çok sıkıntılar yaşıyoruz maalesef.
Ana dil eğitimine teşvik edilmesi gerekiyor.
Bir memur kafasıyla geliyorlar, konsolosluklar Türkiye'yi temsil noktasında geliyorlar ve bizi temsil edemiyorlar. Birçoğu dil bilmiyor, Almanya'yı tanımıyor.
Derdim çoktur, hangisine yanayım türküsünü artık söylemek istemiyoruz.
Hakikaten çok önemli konuları dile getirdiniz. Burada sizin tutumunuz, talepleriniz, ısrarınız, bunları konsolosluklara, sefaretlere, Türk hükümetine iletmeniz çok önemli. Bizim de burada aynen sizin gibi bu konuları yetkililere ve kamuoyuna duyurmamız da çok önemli. Bu toplantıya katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Türkiye'ye geldiğiniz takdirde de bizlere uğrarsanız başımızın üzerinde yeriniz var. Onu da ifade edelim.